Evet başkanım, bu fındık fiyatları açıklandıktan sonra muhalefet eleştirilerini dizmeye başladı. Sizin bu konuda görüşünüz ne?
Fındık fiyatları açıklandığında biz de Ordu'daydık. Cumhurbaşkanımız 3 doların üzerinde bir fiyat verdi. Bu üreticiler tarafından ve fındık üreticileri tarafından çok olumlu karşılandı. Yani bunun eleştirilecek bir yönü yok. Genel olarak bir anket yapın. Fındık fiyatından üreticilerin çok memnun olduğunu göreceksiniz zaten. Şimdi muhalefet tabii onlar eleştirmekle yükümlü. Yani bekara karı boşamak kolay diye bir laf vardır. Bizler tüm dengeleri gözeterek bu fiyat çalışmasını yapıyoruz. Dolayısıyla yani fiyat bence çok uygun bir fiyat. Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz. %100'den fazla bir artış oldu fındık fiyatından, dikkat ederseniz. O yüzden fiyatın uygun olduğunu düşünüyorum.
Turizmle alakalı olarak kötü bir algı vardı. Sonradan çalışmalar yapıldı. Kamuoyuna ciddi mesajlar verildi. İstediğiniz seviyeye taşıyabildiniz mi bu algıdan sonra olayı?
Bence şehrin tüm dinamikleriyle, işte ticaret odasıyla, esnaf sanatkar odasıyla yapılan bu açıklamalar valimizce, belediye başkanlığımızca, siyasi partiler tarafından da sahiplenilen bu olgu şu anda o tepkilerin ne kadar yersiz olduğunu insanlarımızın kabul eder hale getirdi. Dolayısıyla aklı selim, aklın yolu birdir denilen bir durum var. Yani turizmin ülkeye kazandırmış olduğu girdileri hesaba kattığımız zaman, yerel manada da Trabzon'a kazandırmış olduğu girdileri hesaba kattığımız zaman, bu ekonomik zorluklar içerisinde, dünyadaki bu ekonomik buhran içerisinde, dünyadaki turizm pastasından pay alma noktasında Trabzon'un da bundan faydalanması kadar doğal bir şey olamaz. Turizm ırkçılığı yapmamamız gerekir. Turizm bacasız sanayidir. Biz de bu bacasız sanayiden Trabzon'un belki de ekonomik anlamda kurtuluşunun temeli turizmde yatmaktadır diye düşünüyorum. Çünkü bizim çok müthiş bir doğamız var, Cenab-ı Hakk'ın bize bahşetmiş olduğu. Turizmi dört mevsime yayabilirsek ki bu yolla bunlarla ilgili çalışma yapmamız lazım. Kongre turizminden doğa turizmine, kış turizmine varıncaya kadar eğer biz dört mevsim bu turizmi yayabilirsek Trabzon için çok iyi olacağını düşünüyorum. O algı yıkıldı diye düşünüyorum.
Son bir soru. Dün kadın istihdam ve yaşam alanını ziyaret ettik.
Evet.
Trabzon için çok önemli bir yer ve Türkiye için de belki çok önemli bir yer. Konuyla ilgili olarak bir şeyler söyler misin? Çünkü ziyaretler sonrası son bilgileri de belediye başkanımızdan aldınız.
Şimdi gerçekten belediye başkanımızla ve milletvekilimizle ve Ortahisar İlçe Başkanımızla dün bir ziyaretimiz oldu. Şu anda son sürat devam ediyor ve bize Yıl sonuna doğru bitirileceği garantisi verildi. İnşallah tüm denemelerle birlikte dün de öyle bir karar alınmış gibi oldu. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ne inşallah açılışını gerçekleştireceğiz Kadın Yaşam Merkezi'nin. İçerisinde özellikle tüm hanımların iyi vakit geçirebileceği sosyal alanlardan tut, yüzme havuzuna varıncaya kadar, fitness salonlarına varıncaya kadar, aile destek programlarının işlenebileceği eğitim kampüsü şeklinde düşünelim ve kafeteryaların olduğu, kadınların artık bir araya gelip sosyal o yaşam alanlarını oluşturabilecek çok güzel bir tesis olduğunu düşünüyorum ve hakikaten 150 milyona yakın yatırım kapasiteli bir tesis, 150 milyon TL'lik bir çok güzel bir kampüs olacağını düşünüyoruz. İnşallah 8 Mart'ta hep beraber açarız tesisimizi.
Çok teşekkür ediyorum başkanım. Sağ olun.
Eyvallah.